Kehanet de değil, öngörü de değil, zaman yolculuğunu yapabilmek ve oradaki bilgiyi alabilmektir. Hani dünya yuvarlak diyoruz. Dünya yuvarlak değil aslında. Dünya dümdüz. Dünyanın sonu evet beş bin yetmiş dokuz yılında sıfırlanıp yeniden başlayacak. Orada öyle bir enerji birikintisi var ki biz buradaki enerjileri buradaki dünyaya direkt olarak akıtabiliriz. Biz bunu kullanabiliriz. Dünyanın frekansını yükseltebiliriz. Ve bu yirmi bir kişinin her biri bunu rahatlıkla yapabilir. İnsan bedenlerinin yandığına bile şahit olacağız yirmi dokuz yıl sonra bundan dolayı. Su ateşi söndürür değil mi? Suyun bile söndüremediği ateşler meydana gelecek. Elektrik akımı olduğu için. Bütün bildiklerinizi unutacaksınız ve yeniden yazacaksınız.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız bu hafta?
Teşekkür ederim. Siz?
Biz de çok iyiyiz hocam. Çok teşekkür ederiz. Hocam bu hafta sizinle kehanetleri konuşacağız. Hı hı. Kehanetler gerçek mi, değil mi? Ne şekilde insanlar bu kehanetleri öne sürebiliyorlar? Hani nerelerden kaynak alıyorlar, nerelerden bu bilgileri alıyorlar? Bu detayları sizden bir öğrenmek istiyoruz. Önce şöyle konuya başlamadan önce kehanetler hakkında sizin bir fikrinizi almak istiyorum hocam.
Aslında olay kehanet değil. Zaman içinde zaman dediğimiz bir kavram var. Hep şimdiki zamanı yaşıyoruz ya. Dolayısıyla önümüzdeki zamanı da görmemiz, zaman içindeki zamanı e, bu yolculuğu yapabilen insanlar için çok kolay bir şey. Aslında kaynak kim? Aslında kaynak Allah. Biz kimden alırız? Biz Allah dostlarıyla Allah'a kanalızdır. Onların vasıtasıyla bilgi alırız. Ama o andaki zamana giderek o anı görebilir ve neler yaşanabileceğini önceden haberdar olabiliriz. Aslında deniliyor ya hep gayipten bilgiler, gayipten bilgiler Allah'a mahsustur. Evet, özel bilgiler vardır. Ee, yeryüzünün katları vardır, göğün katları vardır. Bazı katlara erişmek mümkün değildir. Ama bunlar zaten açıktaki bilgilerdir. elli yıl sonra da bin yıl sonra da şimdiki zaman. Biz şimdiyi hep yaşadığımız için arzu ettiğimiz zaman sistemi kullanmayı bilenler bunu rahatlıkla oradaki ana gidip ya da geçmişe gidip yaşayıp oradaki bilgiyi alıp sunabilirler.
Peki hocam bu gayipten bilgiler dedik, hani bir de geleceği sadece Allah bilir, gaybı Allah'tan başka kimse bilemez derler. Kaynak Allah, bilgiler oradan geliyor, aracılar var, Allah dostları, onlardan alıyoruz. Bunlar için belirli başlı temkinler, belirli başlı yeteneklere sahip olmak gerekir diye düşünüyorum. Ee, herkes bu yeteneklere sahip olabiliyor mu hocam, yoksa özel seçilmiş kişiler mi oluyor?
Bu kadar değil aslında. Herkes kalp gözünü açabilir mi? Kısmen belki açabilir. Allah'tan nasipse, ocaklığı varsa açabilir.
Ama herkese bazı bilgiler açık değildir. Sistemi de çok iyi bilmek gerekir. Bu enerjiye sahip olmayı da Allah'tan gelir bu enerji. Allah size bunu nasip ettiyse, o yolu gösterdiyse ve bu yolculuğu öğrettiyse nasip olabilir tabii ki.
Şimdi son zamanlarda şöyle bir karmaşa yaşanmaya başladı hocam. Bir kehanetler var, bir de bazı öngörüler var. Şimdi adam çıkıyor şey diyor, işte beş sene sonra iki bin otuz yılında savaş olacak diyor. Herhangi bir yerde ufacık bir savaş olduğunda adam tutturdu diyorlar mesela böyle. Aslında savaş olacak, deprem de oluyor, sular da oluyor. Bunlarda problem yok. Bir de Baba Vanga gibi veya işte Nostradamus gibi kahinler var, kehanetçiler var. Onlar gibi insanlar özel insanlar galiba anladığım kadarıyla. Ee, o kehanetlerle öngörü arasındaki farkı nasıl ayırt edeceğiz?
İşte aslında bu kehanet de değil, öngörü de değil. Zaman içerisindeki zaman yolculuğunu yapabilmek ve oradaki bilgiyi alabilmektir.
Hocam bu zaman içerisindeki zaman yolculuğunda bizim algılayabildiğimiz bir zaman kavramı yok anladığım kadarıyla.
Hep şimdiki zamandayız. Yani biz geçmişe sıfır noktasına da gidebiliriz. Gelecekteki arzu ettiğimiz zamana kadar, dünyanın sonunun olacağı noktaya kadar gidebiliriz. Bu çok basit bir şeydir aslında, zor gibi görünen ama bir insana bu özellik açıksa rahatlıkla yapabilen ve o ana kadar teker teker yıl yıl bile gidebilir isterse.
Burada bir bilincin yolculuğu mu var hocam yoksa?
Tamamen bilinç yolculuğu, tamamen astral diyoruz ya aslında, işte ruhun yolculuğudur aslında bu.
Yani ve fiziksel bedenle bir herhangi bir zamanda yolculuk yok.
Fiziksel bedenden herhangi bir ayrılış yok ama sen ruhunu oraya empoze edip oradaki bilgiyi rahatlıkla alabilirsin. Veya bir insanın zihninden dolaşabilirsin. Bir mekan vardır, o mekanı taramak istiyorsundur. Mesela senin zihninden bir mekanı rahatlıkla tarayabiliriz. Daha önce oraya ayak basmışsındır. Senin zihninden orada ne oldu, yer altında bir kaynak mı var, herhangi bir şey mi var, rahatlıkla taranabilir. İşte bu da bir zaman yolculuğudur aslında.
Peki hocam siz sürekli konuşmalarınızda veya şahsi sohbetlerimizde bir şey söylersiniz. Siyah varsa beyaz da var diye. Bu tarz yolculuklarda hep olumlu yönden bakarız ama bir de bunun olumsuz tarafları da vardır. Bu yolculuklarda kandırılabilme ya da işte olmayacak şeyleri bize olacakmış gibi gösterilebilmek gibi gruplar, bir topluluklar var mı? Yani kandırılabilir miyiz?
Var tabii ki. Şimdi zaman yolculuğuna giderken bir, frekansının çok yüksek olması gerekir ve mutlaka korumanın çok sağlam olması gerekir. Frekansın, koruma frekansı o kadar yüksek olmalı ki hiçbir varlığın frekansına eşit olmamalı, mutlaka üstünde olmalı. Yoksa tabii ki yolculuğunda önüne çıkanlar olur, önünü kesmek isteyenler olur, buradaki enerjiden beslenmek isteyenler olur veya enerjini delip geçmek isteyenler olur, çarpılabilirsin bile. Ama eğer sen doğru enerjiye sahipsen, doğru frekansa sahipsen, bütün gereklilikleri yerine getirebiliyorsan, koruman da buna el veriyorsa rahatlıkla gidersin.
Peki bu yolda önümüze kesecek kişiler cinler mi hocam?
Bunların içerisinde cinler var, bunların içerisinde ifritler var, şeytan dahi var. Binlerce adını daha sayamayacağımız varlık var. Afakiler var, afranlar var, amunakiler var, uzay enerjileri var gibi gibi daha bir sürü varlıklar var.
Mesela hocam Baba Vanga'nın bir kehaneti vardı. Ben sizinle tanışmadan önce bu kehaneti çok başka yorumluyordum. Şu an çok başka yorumluyorum. iki bin yirmi sekiz yılında insanoğlu Venüs'ü keşfedecek diyordu. Venüs'te bir enerji kaynağının olduğunu görecek diyordu. Ben bunu şey olarak bakıyordum. Hani orada bir enerji kaynağı var ve gidip biz bunu çıkartacağız. Hani sondajda işte ne bileyim petrol gibi, benzin gibi. Ama hani sizin daha önceki videolarımızda bir söyleminiz vardı. Başka gezegenlerde veya herkes burada olmak üzere enerji çalınır. Yani enerjimizi sömürüyorlar bizim diye. Bu kehanet hakkında bir şey söylemek ister misiniz hocam? Bu Venüs keşfi ve enerji açığa çıkartma olayı.
Aslında enerjiler yavaş yavaş zaten açığa çıkıyor. Merkür'deki, Venüs'teki veya başka bir gezegendeki enerjiyi kullanmak, gidip ayak basmak, ziyaret etmek, oradaki alanda gezmek demek değildir. Orada öyle bir enerji birikintisi var ki biz buradaki enerjileri buradaki dünyaya direkt olarak akıtabiliriz. Biz bunu kullanabiliriz. Dünyanın frekansını yükseltebiliriz. İnsanlar daha bunu keşfedemedi. Oysa ki e, işte kahin diyoruz ya, aslında kahin değil, enerjiyi doğru kullanabilen insanlar. Kahin bence yanlış bir kelime. Enerjini doğru kullanabiliyorsan, bunu da zaten yapabilen dünyada toplam yirmi bir kişi var.
Şu an yaşayanlar.
Şu an yaşayan ve bu yirmi bir kişinin her biri bunu rahatlıkla yapabilir.
Kendileri farkında mı peki hocam bu ilme sahip olduklarını?
Farkında tabii.
Neye hizmet ediyorlar peki?
Direkt Allah'a.
İyi.
Direkt iyiye. Kötüleri saymadık zaten. Evet, kötülerin içerisinde bunu yapan var mı? Kötülerin içerisinde bunu yapabilen yok. Kara enerjiyle bu kadar yoğun ve hızlı ve aktif hareket edemezsin.
Peki hocam kötüler bunların bu ilme, bu yeteneğe sahip olduğunu biliyorlar mı?
Biliyorlar.
Nasıl karşı koyabiliyorlar onlara hocam? Çok güçlüler hocam.
E tabii ki hani demin de demiştim ya, dışarıda öyle bir koruma çemberi vardır ki hiçbir enerjinin enerjisiyle, onların toplu enerjisiyle bile mümkün değil, yaklaşamazlar. Bu kadar güçlü bir frekans var koruma çemberinin dışında. Bundan dolayı hiçbir şekilde zarar görmez. E, etkilenir mi enerjilerden? İlla ki etkilenir ama hiçbir şekilde zarar almaz.
Hocam şimdi siz de duru görüsü açık, iç sesi açık bir e, biyoenerji artı uzmanısınız. Yıllardır bu işi yapıyorsunuz ve başarı oranlarınız, e, insanlara verdiğiniz etkiler takdire şayan artık hani bunu ispat istemez diyelim. Sizin böyle bir e, yıllardır bu işin içerisindeyken karşılaştığınız veya öngördüğünüz bir kehanetiniz var mı hocam ileriye dönük?
Şimdi güneş patlamaların suyla birleştiği bir an olacak.
Suyla birleştiği elektrik akımı nasıl bir şeyi gerçekten çarpıyorsa yer altından insanları çarpan bir enerji olacak. Güneş patlamalarıyla e, ilgili bu tam yirmi dokuz sene sonra oluşacak. yirmi dokuz yıl sonra çok ciddi bir akımla çarpılır gibi insan bedenlerinin yandığına bile şahit olacağız yirmi dokuz yıl sonra bundan dolayı. Ve e, aynı şekilde dünyanın yok oluşunun da başlangıcı olacak. Ama bu bir yok olma süreci değil. Bu yok olma süreci en az yüz yetmiş yıl daha hafif hafif gittikten sonra hızlanmaya başlayacak.
Peki yer altından çıkan bir şey mi buna vesile olacak?
Yer altından çıkan bir şey değil aslında. Hani dünyanın frekansıyla oynuyorlar ya, dünyanın dengesini bozmaya çalışıyorlar. Dünyanın dengesi bozulduğu anda e, ciddi bir akım meydana geliyor. Aslında frekansı düşmüyor. Frekansı hızlanıyor, hızlı dönmeye ve dengesizleşmeye başlıyor. Bu dengesiz olaylar kendi kendine ışınlanarak oluşan yangınlara sebep oluyor. Ee, hani biri ışın attı, biri işte bir şey attı diyorlar ya, ona bile gerek kalmıyor artık. Su ateşi söndürür değil mi? Suyun bile söndüremediği ateşler meydana gelecek. Elektrik akımı olduğu için.
Siz bunu anlatırken aklıma benim gözümün önünde şey canlandı hocam. İsrailiyat kaynakları şey anlatır ya. Bir gün geldiğinde Ahit sandığı toprağın altına yerin üstüne çıkacak. Ve o günden sonra artık yeni bir dünya başlayacak. Ahit sandığıyla alakalı geçmişteki coğrafyalarda işte yazıtlarda hep şey vardır. Bir enerji akımına sebep olan, işte yanına yaklaşanları çarpan çok büyük bir akım e, cihazı olduğu söylenir. O yüzden sordum. Yani yerin altından bir şey çıkınca mı bu vesile olacaktı? Gözümün önünde o canlandı benim siz bunu anlatınca otomatik olarak.
Evet, sanki ahit sandığından çıkar gibi bir akım gerçekleşecek. Bunu dengelemek mümkün mü? Önemli olan bu. Tabii ki dengelemek mümkün. İşte diyorlar ya, Venüs'ün enerjisi, Venüs'ün enerjisi, Merkür'ün enerjisi, aslında yedi gezegenin enerjisini birleştirmeyi başardığınız anda bunu yeniden dengelemek mümkün. Hani dünya yuvarlak diyoruz. Dünya yuvarlak değil aslında. Dünya dümdüz. Bakın arkasındaki enerji aynı yarım ay şeklinde akar. Yukarıdaki de o şekilde akar. Yer çekimi yukarıyı dengeler. Denge bu şekilde gerçekleşir. Dünya yuvarlak gibi görünür. Aslında dünya yuvarlak değildir. Dünya düzdür. Enerji akımı buradaki boyut alanı bunu şekillendiriyor ve biz de dünyayı yuvarlak görüyoruz. Aşağıdan yer çekiminden dönen dünya da bir şeyleri döner hale getiriyor. Ama yukarıdaki o yuvarlak döndürmüyor aslında. Aşağısı yukarıyı döndürüyor.
Peki bu gök kubbe denilen olay?
Gök kubbe denilen olay işte budur zaten.
Hocam peki son olarak ben size bir şey sormak istiyorum. Ee, Baba Vanga'nın büyük final diye adlandırdığı dünyanın sonunun geleceğini söylediği yıl beş bin yetmiş dokuz.
Bu konuda bir şey söyler misiniz bize dünyanın sonu hakkında?
Dünyanın sonu evet beş bin yetmiş dokuz yılında sıfırlanıp yeniden başlayacak. Yeniden bir oluşumla, yeniden bir tohumun toprağa düşmesiyle yeniden filizlenecek ve yeniden ilk evren oluşacak. Evrenle birlikte ilk insan ve aynı şey yeniden şu anda biz ne yaşıyorsak aynı şey baştan Adem ile Havva ile başlayıp yeniden bir dünya oluşacak.
Hocam bir de ben son olarak seyircilerimiz adına sizden bir şey rica etmek istiyorum. Ee, bir son zamanlarda bir Twitter'da bir furya başladı. İşte bir mistik bir fotoğraf koyan herkes kendini kahin ilan ediyor. Herkes böyle öngörüler, işte deprem tutturmaya çalışanlar, savaş tutturmaya çalışanlar. Ülkecek zaten böyle şeylere meraklıyız yani hani ve onların peşinden de gitmeyi seviyoruz. Ne şekilde yaklaşalım hocam? Her kehanet inanılması gerekir mi? Her söylenenin arkasına gidelim mi?
Her söylenenin arkasına inanmayın tabii ki. Bazı şeyleri gerçekten bir ölçüp biçmek lazım. Mantığınızla birleştirin ama şunu da sakın unutmayın. Dünya sizin, dünya sizin bildiğiniz şekilde bir sistem değil. Dünya sizin bildiğiniz şekilde asla çalışmıyor. Öyle videolar paylaşacağız ki bütün bildiklerinizi unutacaksınız ve yeniden yazacaksınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.